Gençler selamlar, ben S M L Hoca. S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Arkadaşlarım, bir konu bir soru serisine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Konumuz arkadaşlar bugün çember, güzel bir çember sorusu olacak ve sevgili arkadaşlar dilerseniz sorumuza başlayalım. Bir araç düz bir yolda giderken tekerlerinden biri A B C D dikdörtgeni biçimindeki çukura düşmüştür. Çukurun derinliği yirmi santimetre, yani sevgili gençler hemen gösterelim. Bakın şu kısım yirmi santimetre. B ve C noktaları arasındaki uzaklık da kırk kök iki santimetre denilmiş. Şimdi arkadaşlarım ben şurayı şöyle yazsam bana kızmazsınız sanırım. Ben buraya yirmi kök iki, buraya da yirmi kök iki diyebilirim. Çünkü T dediğimiz burada tekerin teğet noktası, çukura olan teğet noktası arkadaşlar bu kısmı B C'yi iki eşit parçaya bölecektir. Tekerlek çukurun tabanına T noktasına teğet ve A ve D köşelerine de değdiğine göre, bakın şuralara da değdiğine göre bu, bu aracın tekerleğinin yarıçapı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlarım dilerseniz bunu şu şekilde ben size gösterebilirim. Bakın bu uzunluk T'den çektiğimiz, yani T'ye dik olan uzunluk sevgili arkadaşlarım bizim çapımızdır. Ve arkadaşlarım şu A ile D'yi de birleştirirsek biliyorsunuz ki A D B C'ye eşit olmak zorunda. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım artık şurası da yirmi kök ikiye yirmi kök iki olacaktır. Bakın ben şu kısmın yirmi olduğunu biliyorum. Gelin şuraya da A diyelim. Şimdi benden istenen şeyi söylüyorum size. A ile yirminin toplamı biliyorsunuz ki çaptır. Ben çapı ikiye bölersem yarı çapı bulurum. Bizden istenen bu. Yani A'yı bulursak olay tamam. Burada arkadaşlarım kuvvet uygulayabiliriz. Kuvveti nasıl uygulayacağız? Şu şekilde hemen gösteriyorum. yirmi kök iki ile yirmi kök ikinin çarpımı hemen yazalım. yirmi kök iki çarpı yirmi kök iki eşittir. Şurada A ile yirminin çarpımına eşittir diyeceğiz. Arkadaşlarım yirmileri götürdük. yirmi kök iki ile kök ikinin çarpımı kırk yapar. Ve sevgili arkadaşlarım A'nın da kırk olduğunu gördük. A yerine yazarsanız kırk artı iki altmış yapar. altmışı ikiye böldünüz. Doğru cevap otuz olacaktı diyebiliriz. Evet arkadaşlarım, kısa minik bir soruydu ama soru güzeldi. Diğer sorularda ve diğer konularda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.